Çok değerli gazeteciler, çok değerli meclis üyesi arkadaşlarım, çok değerli disiplin kurulu üyelerim, ayaklarınıza sağlık, geldiniz. Hepinize minnettarım. Konuşmam iki saate yakın sürdü. Ara ara koltuklar boşaldı. Ama o kol-, boşalan koltukları gittiler zannetmiştim. Ama burada olduklarını gördüm. Hepsi döndüler, geldiler. Eğer altı aylık değerlendirmede hata yaptıysam, yanlış yaptıysam, birinizi üzdüysem çok özür dilerim. Fakat gerçekten anlattıklarım tamamı doğru. Odalar ne yapar? Oda meclisi ne yapar? Oda yönetim kurulu başkanları, yönetim kurulu üyeleri ne yapar? Kendi işlerini ihmal ederler, kendi eşlerini ihmal ederler ama şehrin ve ilin işlerini ihmal etmezler. Tarihimiz işini takip edemediği için, eşine yakın olamadığı için hep işini hep eşine kaybeden başkanlarla, yönetim kurulu üyeleriyle, meclis üyeleriyle dolu. Biz inşallah böyle olmayacağız. Bu dönemin yönetim kurulu üyeleri adına konuşuyorum. Hem başarılı, hem doğru, hem düzgün yönetim gerçekleştireceğiz. Aydın'a hak ettiği, layık olduğu ticari alandaki mesafeyi kat ettireceğiz. Doğru ve düzgün hizmetler yapacağız. Geriye dönüp baktığımızda ne ailemize, ne çocuklarımıza, ne sizlere, ne Aydın'a hiçbir şekilde yüzünü kızartmayacağımız hiçbir davranışta bulunmayacağız. Doğru bildiğimizi yapacağız. Lütfen bizi destekleyin. Bize sahip çıkın. Benim ve arkadaşlarım neredeyse tamamı hiçbir sosyal faaliyette bulunmayan, sadece kendileri için sosyal faaliyetin oda olduğuna inanan insanlar. İnanan insanların arkasında olun diyorum. Bize sahip çıkarsanız bu koltuklara sahip çıkmış olursunuz. Bu şehre sahip çıkmış olursunuz. Bize sahip çıkarsanız çocuklarınıza sahip çıkmış olursunuz. Lütfen bizlere destek olun. Buradan size bir kez daha destekliyorum, ki sesleniyorum. Beni ve arkadaşlarımı yalnız bırakmayın. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize. Geldiğiniz için sağ olun.